Merhabalar arkadaşlar. Kripto para borsaları genellikle Borsa İstanbul'dan hisse alırken ödenen borsa komisyonlarından çok daha az komisyon alır. Bu komisyonu bir kişinin referans linkinden üye olarak iyice düşürebilirsiniz. En büyük kripto borsası olan Binance'e üye olurken video açıklamasındaki linkten üye olursanız %10 komisyon indirimi alacaksınız. Binance, Binance ve TR Binance olarak ikiye ayrılıyor. İkisine de hesap açarak bağlayabiliyorsunuz bu hesapları. TR Binance'de çok daha az coin listeli ve vadeli işlemlerde olmadığından global hesabı kullanmak aslında daha elverişli. Ek olarak MEXC borsasındaki referans linkimi de video açıklamasında bulabilirsiniz. Merhabalar arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz kanala. Yeni bir inceleme ile beraber Astor hissesini bugün sizlerle beraber inceleyeceğiz. Biliyorsunuz son zamanda gayet revaçta olan bir hisse. Enerji hisseleri zaten genel olarak hareket ediyor ama Astor özellikle yakın zamanda halka arz olmasının da getirdiği bir etkiyle beraber en önde gelen hisselerden bir tanesi oldu. Tabii Europower da var, Civene falan da var ama dediğim gibi Astor gayet popüler şu anda bugünlerde. Ben de bunun üzerine bir video yapmak istedim. Kendisini bir incelemek etmek istedim ve kritik de zamanlara denk geldiğimizi düşünüyorum. Şu anda saat 5 civarı arkadaşlar. Kapanıştan sonra yapıyorum normalde videoları. Ama bugün işim var maalesef kapanıştan sonra. O yüzden şu anda çekiyorum. Şu anda olduğu bölge gördüğünüz gibi 134 fiyatlarında şu anda işlem görüyor kendisi. Şimdi öncelikle hisse fiyatlarını bir incelemeden etmeden, şu grafiğe bir bakmadan önce bazı şeyleri bir konuşmak gerekiyor. Şimdi bu kadar popüler olan ve revaçta olan hisseler konusunda negatif bir şey söylediğinizde çok hızlı bir şekilde oka tutulabiliyorsunuz biliyorsunuz ki. Bunun da sebebi insanların sürekli devam eden yükselişe çok inanmaları, çok kendini kaptırması ve hiçbir zaman bitmeyecekmiş gibi, her zaman yükselmeye devam edecekmiş gibi, düzeltme bile yapmayacakmış gibi bu hisseyi tutmaları, hisseyi sevmeleri diyeyim artık, duygusal bağ kurmaları. Benim söyleyeceğim şeyler direkt olumsuz değil aslında Astor'la alakalı. Sadece borsaya yeni giren Astor halka arz olduğu zamandan beri bulunan eden, işte son bir sene içerisinde borsaya giren çok fazla yeni yatırımcı olduğu için birazcık sizlere yani tarih bilgisi vermek diyeyim. Birazcık bu işlerin daha öncesinde nasıl olduğunu göstermek diyeyim, anlatmak diyeyim.
Göstermek ne haddimize ama bahsedeceğim yani bunlardan. Şimdi burada aslında birincil örnek olarak bakabileceğimiz şey bizim önceki borsanın 1800'lerden 5700'e kadar rally yaptığı dönem içerisinde Sasa ve Hektaş gibi hisselerin yaptığı hareketlerdi. Şimdi bugünlerde çok fazla duymuyor olabilirsiniz. Bugünlerde isimlerini kötü duyuyor olabilirsiniz. Küfürlerle duyuyor olabilirsiniz. Onlar da o tarihlerde tıpkı şu anda Astor, Europower vesaire böyle şirketlerin, böyle hisselerin olduğu gibi işte asla düşmeyecek, asla inmeyecek, harika gidecek vesaire gibi beklentilerle, söylemlerle anılıyordu o zamanlar isimleri. Yani bayağı şu anda bunların halindelerdi, durumundalardı. Şimdi onların durumu neydi? O yaptığımız 1800'den 5700'e kadar borsanın artık rally diyelim hadi. Çok rallilik bir hali yoktu da yani o ucuzluk hallerinden sonra. O rally içerisinde bizim lokomotif hisse dediğimiz rolü Sasa ve Hektaş birinci olmak üzere, en bilinenleri onlar olmak üzere bunlar üstlenmişti. Şimdi bu neydi? Borsa endeksi çıkıyor, bunlar da çıkıyor, bunlar da yürüyor. Öyle bir yükseliyorlar ki düzeltme bile yapmadan doğru dürüst. Hani böyle sert sert gidiyorlar. Çok ciddi yükselişler yaşıyorlar. Hakikaten büyük marjlar yakalıyorlar. Öyle ki o dönemde yaptıkları zirveye şu anda gelemediler zaten arkadaşlar. Yani şöyle bir bakarsanız ederseniz Sasa o zamanlarda 186, yani o zamanki fiyatıyla 186 TL civarında zirve yapmıştı. Özellikle 160 TL civarlarında ben çok ciddi uyarılarda bulunmuştum. Ya artık yeter yani bu kadar da olmaz gibisinden. Ondan sonra 186'ya giderek çok ufak bir direnç noktasında aslında şaşırtarak dönerek ta 90 TL'lere kadar inmişti. Şu anki fiyatı için geçerli değil. Hisse bedelsiz bölündü. O zamanlarki fiyatı için söylüyorum bunu. Çok ciddi bir şekilde düştü dediğim gibi. Hala da beli doğrultamadı, toparlayamadı yani. O yüzden bu gibi zamanlarda bir trend varsa tabii ki atlayın, tabii ki paranızı kazanın, tabii ki destekleyin edin ama yani hiçbir zaman bir sonu olmayacakmış gibi beklentiye girmek de hayal kırıklığına uğratabilir arkadaşlar. İtidal yani. Yani ne şeyden gemiden erken inin ne de gemiyle beraber batın. Ben bunu böyle söylüyorum yani. Şimdi Astor özelinde yine aynı şekilde bu enerji hisseleri de şu anda o lokomotif hisse diye bir önceki rallide, bir önceki hareketlilikte bizim Lokomotif ismiyle andığımız Sasa ve Hektaş'ın şu anda bizzati yerine geçmiş durumdalar bu hisseler. Astor, Europower, Civer, bunlar şu anda lokomotif. Bunlar şu anda borsa endeksi yukarı gidiyor. Bunlar da yukarı gidiyor arkadaşlar. Aynı ivme, aynı hareket marjları şu anda gayet güzel bir şekilde gerçekten ralliye hem hisse hem borsa olarak devam ediyoruz. Ama benim söyleyeceğim şey şu ki bu gibi lokomotif diye söylediğimiz hisselerin aynı zamanda çok güzel bir belirteci vardır. Borsa endeksi durduğu zaman, yavaşladığı zaman bunlar da durur, yavaşlar. Yani öyle bir şey ki şu anda bazı yan tahtalar var, bazı hisselerimiz var mesela Borsa İstanbul içerisinde. Bu yapılan borsa hareketine hiç eşlik etmediler. Hiç ama yani. Öyle bir şey ki söylüyoruz ki hani borsa şu anda %10 aşağı inebilir ama bunlar 5 tavan birden gidebilir. Çünkü o kadar ayrıştılar, o kadar alakaları kalmadı ki diyoruz. Tamamen ters bir hareket bile yapabilirler. Ama bunlar öyle değil. Astor vesaire öteki hisselerle beraber bunlar borsa endeksi şu anda ne yaparsa onu yapıyor. Tabii ki daha fazla yapıyor ama yine benzer hareketler yapıyor. Bu konuda da şöyle bir durum var. Borsa endeksi için arkadaşlar aslında çoğu kişinin hafif hafif temkinli davranmaya başladığı yerlere gelmiş durumdayız şu anda. Konumlara gelmiş durumdayız. Bunun da yani arkasında tabii ki mantıklı bir sebep var. Ciddi bir yükseliş yaşadık. <laughs> Benim borsa İstanbul grafiğimi şöyle bir açalım. Ciddi bir yükseliş yaşadık ettik ve ben şu anda yakın dönem içerisinde 8000 seviyelerinin kalıcı olarak aşılamayacağı fikrini taşıyorum şu an için. Devamında belki de 12.000'lere kadar, endeks fiyatlarına kadar bir yükseliş, belki daha da üstüne bir yükseliş görme ihtimalimiz var. Ki bence göreceğiz çünkü daha Merkez Bankası'ndan bile yapılan açıklamada enflasyonun yükselmesini hala bekliyoruz, hala devam ediyoruz denmişti son yapılan raporda, verilen raporda. Enflasyon devam ederse borsa yükselişi de devam eder. Bu gayet basit bir şey yani. Şu haliyle baktığımızda ama bir düzeltmenin yapılması gerekiyor gibi geliyor bana arkadaşlar. Bu düzeltme de dediğim gibi 7000, 7100, 6800, hani bu aralara kadar, 6900 diyelim hadi. Bu aralara kadar olabilir yapılacak olan düzeltme ve düzeltmenin büyüklüğünden ziyade para kayması olması gayet muhtemel. Ne demek istiyorum? Hali hazırda gitmiş, ciddi yükseliş göstermiş, iyi performans vermiş hisselerden daha gitmemiş, daha etmemiş, o marjları yakalayamamış olan tahtalara kayma olabilir, para kayması olabilir. Bu da bunun için de birinci şu anda hedef zaten enerji hisseleri. En çok onlar gittikleri için bakıldığında, genele döktüğümüzde.
Ha ne olabilir? Mesela nereye kayabilir? Gıda hisselerine doğru kayma olabileceği şu anda en çok konuşulan şeylerden bir tanesi. Ben de hani olmaması için çok da bir sebep görmüyorum açıkçası. Dediğim gibi Borsa İstanbul Endeksi şu anda zaten direnç yerlerine doğru ufak ufak geliyoruz. Yani bir hareketlilik var yani. Ha bundan nasıl şey yaparız? Bu korkudan nasıl atlatırız? Bu korku seviyelerini 8300 seviyelerinin üzerine kalıcı bir şekilde eğer yerleşebilirsek Borsa İstanbul için, ha biraz daha devam edecekmişiz demek ki deyip bu fikrin, bu analizin yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Ama şu an itibariyle bu seviyelerin üzerine çıkmadığımız sürece ben bir düzeltmeyi çok daha yakın bir ihtimal olarak görüyorum. Ha bunu görmekte de yalnız değilim görebildiğim kadarıyla. Benim Twitter'dan yine takip ettiğim insanlarda da benzer fikirler var şu anki görünüş içerisinde. Ve bu dediğim Borsa İstanbul'u etkileyebilecek durum aynı şekilde Astor'da dediğim gibi lokomotif hisse olarak etkileme ihtimali olan bir durum arkadaşlar. O yüzden dikkat etmek gerekiyor diyor ve Astor'un şahsi analizine şu anda geçiş yapıyorum. Bunları anlatmam belki size sıkıcı gelmiş olabilir. Bunları anlatmamdan ya hocam yeter artık falan filan demiş olabilirsiniz ama bunları bilmeden doğru analizi doğru şekilde yapmanız mümkün değil arkadaşlar. Yani 10-15 dakikanızı zaten eğer elinizdeki hisseye veremeyecekseniz o zaman borsa sizin için doğru yer değildir. Gerçekten aylarca sıkıntıda, terste bekleyen eden insanlar var. Onlar bile hani gayet böyle sabırla her gün her gün her gün her gün gelip de hani son durum ne diye merak ederken kendi elinizdeki böyle bir altın yumurtlayan tavuk diyelim hadi. Bunun durumunu öğrenmemek, bu özveriyi göstermemek, bu zamanı ayırmamak gerçekten yanlış bir hareket olur. <laughs> Öyle söyleyelim yani. Şimdi baktığımızda Astor'un hareketlerine zaten çok öyle uzun bir tarihi olan bir hisse değil biliyorsunuz ki. Birkaç ay oldu yani hisse halka arz olalı ama grafik birazcık olgunlaştı. Birazcık takip edilebilir ve net alanlar oluşturdu gerçekten. Bu dönemde şu anda baktığımızda arkadaşlar burada bir tane yüksek eğimli yükseliş trendimiz var. Yani bu güzel bir araç olur, güzel bir belirleyici olacaktır önümüzdeki şeylerde, önümüzdeki günlerde. Çünkü bunun kırılması bir tık böyle ivmenin zarar gördüğü anlamına gelebilir. Bu yine aynı şekilde güzel bir araç olacak zaten o açıdan. Şu anda üzerine çıkıp onay aldığı noktaya bakarsanız Astor'un bakın 144 fiyatlarına kadar çıktıktan sonra şu anda ufak bir iniş yaptı 130'lara kadar, 128-130 aralığına ve buranın üzerinde kalmaya çalışıyor şu anda. Buradan onay almaya çalışıyor. Bizim iki tane burada Fibonacci'miz var arkadaşlar. Bu iki Fibonacci'nin Önemli noktaları üst üste denk geliyor. Yani normalde yani bilenleriniz olabilir benim çizdiğim grafikleri. Kısa, orta ve uzun vade olarak 3 tane grafik çizmeyi severim ben. Burada daha kısa vade olarak 2 tane grafik çizdim. Ama çok güzel çıktı gerçekten. Önemli olan noktalarımız baya baya çıktı. 90 TL civarı, 104 TL civarı ve aynı şekilde 129 TL civarı arkadaşlar. Yani şuradaki şeyleri görüyorsunuz zaten, küsuratları söylememe gerek yok teker teker. Buralar gerçekten Astor için kritik yerler, önemli yerler. Şu an için 129 üstü kalıcılık gerçekten çok önemli arkadaşlar. Buranın altına kırarsa, buranın altına giderse gerçekten de hani bir sinyal olacaktır, bir indikatör olacaktır bizler için. Borsa İstanbul'da endeksimizde az önce bahsettiğim hareketler acaba başlıyor mu? Acaba bu yöne mi gideceğiz konusunda bizim için güzel sinyaller olacaktır. O yüzden buradaki 129 seviyesini gayet kritik buluyorum kendi adıma. Buranın altına inersek burada 104 TL civarlarında yine bir desteğimiz var. Ama buraya gayet güzel bir şekilde uyduğu için buradaki hareketlerde ve bu 90 TL bölgesini geçmediği için, yani burada da büyük bir hareket yapmadığı etmediği için Borsa İstanbul'da dediğimiz gibi 6000 seviyelerine kadar 7100, işte 6900 bu seviyelere kadar bir düzeltme olmaya başlayacak ise bu defa hissenin 90 TL civarlarına kadar inmesi söz konusu olabilir. Ha bakın, bu hisse öldü, hisse kaldı, asla iyi olmayacak falan demek kesinlikle değil arkadaşlar. Yani trend direktman bitti anlamına gelmez. Burada kırılım oldu diyelim. Bir şekilde düştük diyelim. Yani dümdüz çiziyorum da bu hareket böyle olmaz tabii ki. Sadece anlayın diye gösteriyorum şöyle kısaca. Belki buradan devam eder, sonra geri yükselmeye ta 190 TL civarlarına kadar gider sonrasında, devamında. Bu gayet olabilecek bir şey, ihtimal dahilindeki bir şey. Aynı şekilde ha bunu yapmaz, ne yapar? Buradaki 129'da onayını alır. Şuradaki fibolarla falan oynar biraz daha. Yükselmeye de devam edebilir. Dediğim gibi bizim şu anda kesin kes buradan dönecek diye bilme ihtimalimiz tabii ki yok. Ama elimizde güzel sinyal veren şeyler var. Nedir? Buradaki trend ve buradaki Fibonacci 129 noktası arkadaşlar. Bunlar önümüzde gerçekten anahtar olacak yani. O şekilde söyleyeyim sizlere. Benim açıkçası söyleyeceklerim bu kadar. Hem genel piyasa analizi olarak hem de hisse bazındaki hareketler olarak. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Sizlerin lütfen merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda veya Twitter'dan bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle dediğim gibi revaçta olduğu için ve daha yeni yatırımcı içerisinde bulunduğu ettiği için Astor hissesine böyle bir analiz yapma ihtiyacı duydum. Bence çok güzel de bir hikayesi var zaten bu şekilde anlattığımız şeylerden doğan. Tıpkı yani Sasa, Hektaş gibi şu anda onların rolünü üstlenmiş konumda enerji hisseleri. O yüzden güzel bir hikayeleri var, güzel bir gidiş hikayeleri var. Bunu da sizlere anlatmak istedim. Umarım başınızı ağrıtmamışımdır. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar başka videolarda.